Amına koyayım bu sefer gelmedi aynı adam. Selamünaleyküm. Hayırlı kandiller. Lan adam gibi adamdı o çocuk ya. Erzurumlu musun?
Erzurum'da doğdum. Ankaralıyım.
Oğlum siz nereden biliyorsunuz birbirinizi?
Ben de aslen Erzurumluyum lan. Ben de aslen Erzurum.
Ben Ankara'nın, biz Ankara'nın konuşmasından anlarız.
Şiveden biliyoruz biz Ankaralılarız. yirmi beş plakada Erzurum olduğu için askerliğimi yapmış bir insanım, oradan biliyorum.
Ankaralıyız la biz. İncesu çocuğuyuz. Akıllı ol.
İçkine baksana, babaannemi dövdüm diyor.
Niye?
Benim anamı dövecek adamın ecdadını sikerim.
Ha. Oho.
Senin yeni mahalleye hiç gittin mi? Sincan'a ya da gittin mi? Orada oturdun.
Gittim kanka. Gittim, taksiciyim.
Oturdun mu?
Yok oturmadım da müşteri götürdüm.
Ha, taksici. Okey okey okey.
Yaparsın, güven kendine. Liseli power hadi. Liselilerin gücü hadi.
Abi dur korkuyorum.
Alırsın kardeşim, ben güveniyorum sana hadi.
Her mi lan sen?
Aa Barbie girl diyor. Kız lan bu karşı dur. yirmi yaş üstü. Heh.
La Sage, bana yol üstü bir tane dükkan lazım birader.
Heh. Nerede?
Sen ne yapacaksın? Çapulcu musun?
Dediğin yerde. Dediğin yerde olur.
Keçiören'de, Keçiören'de var lan Kızlarpınar Caddesi'nde.
Sadece olur. Kardeş bir seninle bir iletişim kuralım. Klinik açacağım ben. Veteriner hekim.
Vallahi bak göstereyim tamam.
Klinik mi?
Aha.
Manyak koyayım.
Dur. Ben de normalde makine mühendisiyim. Şu an iş arıyorum, taksicilik yapıyorum.
Harbiden ne alaka lan, makine mühendisi olmuş.
Hadi.
<laughs>
Kanka iş arıyorum, boş durana kadar yapıyorum. Ne yapayım? Yatayım mı evde?
Sen adamsın var ya, sen adamın dibisin ha.
Harbiden lan.
Allah razı olsun.
Hmm.
Vandal vardı, ben o vandalı bir almam lazım.
Ya bir sus sen koyduğumun faresi.
Al o bebeğe sövme. Bak o bebe benim öz kardeşim la. Yavrak.
Ha.
Şey yapalım, T P atalım.
Enge <laughs> Oğlum engelli mi lan o?
Reis benim kardeşim. La yok on üç yaşında ya.
Engelli mi?
Şaka yaptım. Çocuk ama ne bekliyorsun?
Ha. Çocuk sevmiyorum kardeş la ben. Ya senin kardeşin hiçbir şey demiyorum artık.
Ben onun larını yerim. O abisinin sarı.
<laughs> Abisini sat.
Hayatımda ilk kere Silver üç.
Oğlum o değil de kar- bak sana bir şey söyleyeyim mi? Veteriner hekimsi gel bak okumuş iki insan olarak seninle bir diyor- şey yapalım.
Hı.
Konuşma yapalım. Şimdi geçen Konuşanlar diye bir program izliyorum.
Gel kardeş.
Bak şakasız, tamam mı? Orada bir tane polis katılmış.
Tamam.
Dedi ki haklı da son zamanlarda dedi erkeğe şiddet de var dedi eşlerinden uygulayan.
Hı. Doğru.
Oradan kadının biri güldü. Dedi ki "A- adam da dedi ki eğer dedi bu kadın olsaydı ben deseydim ki dedi ne yaptı acaba deseydim dedi.
Aynen.
Ederdiniz dedi. Erkek olunca niye şey yapmıyorsunuz dedi.
İzledim onu.
Abi bu kadar feminist ne olacak bu ülkeye?
Adam haklı dedim. Adam haklı.
Kardeş feministlik, feministlik değil de kadınlar o kadar eziliyor ki artık belli bir yerden sonra kadınların da içinde bir kin olmaya başladı erkeklere karşı.
İnsanız ama.
Rızam
Kanka kötüsü var tamam ama bazı bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ba- o konuda ben sana neyse örnek vermeyeyim de hak eden de oluyor birader ya.
İlla ki olur da baba
Öldürmeye karşıyım ama hak edeni oluyor. Vallahi oluyor.
oluyor da bu biraz kendine saygıyla alakalı. Ben mesela bir kadına vurmam.
Şimdi sana şu kadar söyleyeyim.
Kendim
Bak evlat acısının tarifi yok, doğru mu kardeş? Evli olduğunu düşün.
Doğrudur kardeş. Evet.
Eşin hamileyken sana sormadan çocuk aldırdı. Vurun mu vurman mı tokat?
Öldü.
Dürüst ol.
Ha.
Ben iki tokat attım, şu an boşanıyoruz. Onun için diyorum hak
Sol. Aferin kızıma.
Hayır, çözecek.
Ya Allah belanı, yüz vurmuşum la.
T P at, T P at.
Helal kız.
Bu da oradan gelecek gülüm. Aşağıda atla. Geliyor.
Ben de.
Sağ sağ sağ. Aynen. Sana bir şey diyeyim mi? Helal olsun harbiden ha. Çok güzel oynadın.
Evet.
Ace atmışım lan.
Oğlum sana çikolata alacağım, hem de Dubai çikolatası. Bela attığın için, tamam mı?
Efendim abi, son anda açtım da sesini.
Jet'in yorumunu duydun mu? Popüler kültürün kölesi olmuşsunuz diyor.
Ne dedi? Evet, doğru söylüyor.